İstanbul Şirinevler ve Ankara Mamak'ta meydana gelen doğalgaz kaynaklı patlamalarda can kayıpları yaşandı. 4 kişinin yaşamını kaybetmesine neden olan patlamalar gözleri evdeki doğalgaz kullanımına çevirdi. Evlerde yapılan hatalar faciaya davetiye mi çıkarıyor?
Özellikle doğalgaz kullanımı çok yaygınlaştığı için bu konulardaki önlemler, tedbirleri bir tık daha artırmamızda, bakımlarımızda vesaire her şeye dikkat etmemiz gerekiyor.
Peki doğalgaz patlamaları neden olur? Doğalgaz sıkışmasının nedenleri neler?
Hava ile %5 ile %15 arasında karıştığı zaman bir patlama noktası oluşturuyor ve herhangi bir tetikleyici ile patlayabiliyor ve sonucunda yaklaşık 10 bar bir basınç oluşturuyor. Ayrıca 600-700 derecelere çıkan bir sıcaklık oluşuyor. Zaten Ankara'daki, İstanbul'daki olaylarda gördüğünüz gibi ciddi anlamda çok tehlikeli bir patlama ve neredeyse evin yan duvarlarını dahi yıkacak şekilde çok tehlikeli bir sonuç ortaya koymakta.
Aslında alınabilecek basit önlemlerle doğalgaz kazalarının önüne geçebilmek mümkün.
Menfezleri ne yapıyoruz? Mutlaka açıyoruz. Kesinlikle açıyoruz. Kapalı cam balkon yaptığımız zaman mutlaka oraya menfez koymamız gerekiyor. Kesinlikle elektrikli ekipmanlar, alev sıçratan ekipmanlar, bunlardan uzak duruyoruz. Açma, kapama yapmıyoruz. Kapalıysa açmıyoruz, açıksa kapatmıyoruz. Alev sıçramasına izin vermemek için ayrıyeten insan üzerinde statik elektrik vardır. Yavaş hareket etmemizde de fayda vardır. Bu da bir tetikleyici olabilmektedir.
Doğalgaz zehirli değildir. Rengi ve kokusu da bulunmamaktadır. Ancak genellikle koku eklendiği için sızıntılar kolayca fark edilebilir.
Tetrahidrotiyofen dediğimiz bir kimyasal katılıyor içerisine. Ve bu şekilde sarımsak çürüğüne benzeyen keskin ve kötü bir koku oluşuyor ve insanlar bunu hemen çok az bir miktarda dahi kaçak olsa hemen fark edebiliyorlar. Sarımsak çürüğünü normal şartlarda az çok bilen bilir ama bilmiyorsanız örnek veriyorum, ocağın vanasını açın, yakmayın ve gazı koklayın. İşte o sizin zihninize yerleşecektir ve herhangi bir şekilde o odada biriken bir gaz olduğu zaman mutlaka onu fark edeceksiniz.
Ola ki gaz kaçağını fark ettiniz diyelim. Sızıntı fark edildi mi önce gaz kapağını kapatmak gerekiyor.
Eğer bir koku hissettik, bu durumda ne yapacağız? Mutlaka ortamı havalandırmamız lazım. Onun için de kapı pencereleri açıyoruz, havalandırma yapıyoruz. Daha sonra cihaz vanalarımız var. Cihaz vanalarını kapatmamız gerekiyor. Herhangi bir açık alev oluştuğu zaman gaz birikmesinden ziyade bir de alev oluşabilir, değil mi? Yangın oluşabilir. Bunun için karbondioksit tipi ya da ABC tip dediğimiz kuru kimyevi tozlu yangın tüpü kullanabiliriz.
Gaz dedektörü edinmek, menfezleri kapatmamak ve kombinin yerini değiştirmemek alınabilecek diğer önlemler arasında sıralanabilir.
Herhangi bir acil durumda mutlaka 187'yi arıyoruz. 187 doğalgaz dağıtım firmasının acil durum ekiplerine yönlendirerek size en kısa zamanda ulaşacak. Bu süreçte tabii ki biz de mahalle giriş çıkış yapmıyoruz. Başkalarının giriş çıkışına engel oluyoruz ve güvenliği mutlaka sağlamamız gerekiyor.